Her adımları ayrı olay olan Sabancı ailesinden Hacı Sabancı ve Nazlı Sabancı'nın üzerinde bir süredir kara bulutlar dolaşıyordu. Geçtiğimiz aylarda FD isimli bir kadının Hacı Sabancı'dan çocuğu olduğunu söylemesi üzerine ortalık karışmıştı. Hacı Sabancı 2021 yılında dünyaya gelen Uzay'ın kendi çocuğu olduğu iddiasını net bir şekilde reddetse de FD babalık davası açmakta kararlıydı derken babalık davası açıldı ve uzun süredir beklenen DNA sonuçları çıktı. Uzay ve Hacı Sabancı'dan alınan DNA örneklerinde %99.9 uyumluluk tespit edildi ve Küçük Uzay'ın Hacı Sabancı'nın oğlu olduğu kanıtlandı. Hal böyle olunca gözler bu olayların yaşandığı tarihlere çevrildi. 2021 yılının Şubat ayında Hacı Sabancı'nın oğlu Uzay dünyaya gelirken yine aynı yılın Ekim ayında Hacı Sabancı nişanlısı Nazlı Kayı ile evlendi. DNA sonuçlarının ortaya çıkmasından sonra ise Sabancı ailesinden boy boy mutluluk pozları geldi. Nazlı Sabancı hayatını gayet normal bir şekilde yaşarken Hacı Sabancı'dan da ailemle mutluyum, sorun yok pozu geldi. Nazlı Sabancı ise Hacı Sabancı ile olan bu aşk pozunu paylaştı.